Yani beni öldürecek misin? Oha! Evet dedi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane ötesi bir videoyla bugün karşınızdayım. Bugün gece 3'te Charlie Charlie Challenge yapacağız. Şimdi bu Charlie Charlie Challenge ne diye sorarsanız arkadaşlar çok eskiden bir efsaneymiş arkadaşlar bu. Bugün sizinle birlikte canlı bir şekilde burada bugün yapacağım bunu. Videoyu geçmeden önce bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız açıdan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Like butonu şöyle bir parçalayalım. Like butonu şöyle bir parçalayalım arkadaşlar. En az bu videoysam 5000 like bekliyorum. Video ile ilgili görüşlerinizde hepsini yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. En önemlisi de kanalımız. Halen abone değilseniz mutlaka gidip başlayın abone olmayı unutmayın kırmızı abone ol butonu var arkadaşlar onu herkes basar çok mutlu eder beni isterseniz o zaman videomuzu başlayalım şimdi bu deney arkadaşlar A4 kağıdı ile birlikte yapılır bir tane A4 kağıdı ve iki tane kalemi ihtiyacınız var siz bunu sakının ama sakın denemiyorsunuz ilk öncelikle onu bir söyleyeyim ee, A4 kağıdını ortadan şöyle bir ayırıyoruz ilk önce şu şekilde bir tam ortasından bu arada şöyle bir tam yapamasam da biraz olacak şöyle tam ortasından ayırmaya çalışacağım şu şekilde bu çok tehlikeli bir deney. Eskilerde eskiden çok yapılıyordu arkadaşlar ve en, en önemlisi bu efsane gerçek mi değil mi ona bak bugün bakacağız. Çok istiyordunuz gece 3 videolarını o yüzden mutlaka açılan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmuyoruz. Şu şekilde bir tane çizgi çizdim. Ayrıca şu şekilde de bir tane artı yapıyoruz. Çok ortadan olmadı ama biraz şöyle ortaya doğru çekeceğim ben bunu. Şu şekilde inşallah olacak. Bir dakika hop Tamam. Evet gördüğünüz gibi bu şekilde bir artı yaptım şu şekilde. Şimdi buraya yes buraya no yazacağım. Buraya da no yazacağım. Buraya da yes yazacağım. Şimdi yazalım buraya şu şekilde. Yes yazalım. Buraya no yazıyoruz. Buraya no yazıp buraya da yes yazıyoruz arkadaşlar. Bu bu şekilde oluyor ve bunu en önemlisi bunu gece 3'te yapmak çünkü gece 3 laneti var biliyorsunuz tüm e, Türkiye tüm bütün youtuberlarda şu an yaptık biz bunu görüyorsunuz bu şekilde yes ve no olarak şu şekilde ekrana göstereceğim ben gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor arkadaşlar evet şu an her şeyi yaptık şimdi tek yapmamız gereken kalemleri düzleştirmek bir elimle kamerayı tutacağım ben bir elimle de şu şekilde e, düzleştirme işlemi yapacağım şu şekilde kalemleri orta ortaya tam böyle ortası olacak şekilde koyuyorsunuz. Evet şimdi e, deneyimizi yapıyoruz. İlk öncelikle elinizi elimizi masaya koyuyorsunuz. Sol elinizi ve şimdi deneye başlıyoruz. Charlie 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 burada mısın? Charlie buradaysan lütfen işaret bırak. Charlie buradaysan lütfen işaret bırak. Charlie Charlie Arkadaşlar kalem oynuyor. Lan. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Charlie, Charlie. Charlie, Charlie. Charlie, buraday sen lütfen işaret göster. Oha! Abi. Lan? Hayır diyor. Arkadaşlar no işaretini bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kalemi tekrardan tutuyorum. Charlie Charlie. Charlie buradaysan lütfen işaret göster. Abi kaleme ne oluyor? Arkadaşlar kaleme bakın. Abi çok Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. Charlie Charlie. Charlie lütfen buradaysan bir işaret göster. Arkadaşlar kalemleri tam düz koymanız lazım. Bir dakika kam kamerada bir şeyler oluyor ya. Evet. Hadi Charlie buradaysan lütfen ses ver. İşaret ver Charlie. Arkadaşlar aman Allah'ım. Yese geldi. Abi Charlie burada. Abi Charlie burada. Arkadaşlar İnanamıyorum şu an. Allah'ım. Allah'ım kaleme bak. Kaleme bak. Abi bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Charlie burada. Oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Charlie'ye sorular soracağım. Charlie'ye sorular soracağım. Charlie bana Abi kalem... Abi bak kaleme bak. Lan ne oluyor? Oha. Arkadaşlar kaleme bakın. Kaleme bakın. Oha. Lan kalem hareket ediyor bak. Kalem hareket ediyor. Abi kaleme bak. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tekrar bir deney yapacağım. Charlie'ye sorular soracağım şimdi. Charlie bana zarar verecek misin? Charlie bana zarar verecek misin? Abi. Hayır diyor. Arkadaşlar Charlie şu an canlı canlı Charlie ile itibar kuruyorum Görüyorsunuz no'ya geldi Hayır diyor yani Abi Arkadaşlar bir yandan kamera tutuyorum bir yandan Charlie ile konuşuyorum Charlie bana zarar vermeyecek Şu an onu öğrendik Tekrardan bir deney yapacağız bir dakika Bir dakika abi bir dakika Kalemi tekrardan koyuyorum <laughs> Charlie Charlie şu an evinde misin Abi kalem düştü Kalem düştü. Kalem düştü bir dakika. Bir dakika. Tekrardan da o soruyu soruyorum. Charlie şu an evimde misin? Hayır diyor. Hayır'a geldi. Oha. Hayır şu an Charlie evinde değil. Bir dakika. Tekrar bir soru soracağım. Bir dakika. Ha. Charlie Şu an sesimi duyuyor musun? Abi kalem dümdüz oldu Oha Abi kaleme ne oluyor? Arkadaşlar kalem şu an dümdüz oldu Görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım sen yardım et Bir dakika Bir dakika Charlie o soruyu tekrar soracağım Charlie o soruyu tekrardan soracağım şimdi Charlie Beni öldürecek misin? Abi kalem tekrardan böyle oldu Ya oğlum ne oluyor bu kaleme? Bir dakika Bu soruda bir şey var arkadaşlar bu soruyu Charlie cevaplamıyor Charlie bana zarar Charlie beni öldürecek misin? Oha Evet dedi Ananı satayım Abi Arkadaşlar bu, bu işte bir şeylik var bir dakika Lan Lan ne oluyor? Lan abi bir dakika, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar bu işte bir şey içtik var ya bak bak şuna bak Charlie beni öldürecek misin dedim eveti verdi evet cevabını verdi Charlie şu an evin içinde arkadaşlar benim acilen bir şey yapmam lazım sakın sakın gece işte bu oyunu oynamayın görüyor musunuz bakın bana musallat oldu sizde musallat olabilir lütfen sakın ama sakın bunu denemeyin. Oha abi lan abi lan evin için dışında... abi ciddi misin sen yanıyor arkadaşlar ben bütün ışıkları kapatmıştım bir dakika bir dakika Charlie evime gelmiş olabilir Charlie evime gelmiş olabilir abi abi bir dakika Charlie bir soru soralım bir dakika arkadaşlar bir dakika bir dakika Charlie bir soru soralım bir dakika. Charlie şu an evimde misin? Charlie şu an evimde misin? Oha. Evet işaret verdi. Charlie şu an evimde misin? Evet diyor. Arkadaşlar Charlie şu an evimde. Charlie şu an evimde. Benim acilen bir şey yapmam lazım. Charlie şu an evimde. Acaba şu bahçede falan mı? Hah? Charlie burada falan mı lan? Neyse. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Başıma daha çok daha çok bela açmadan ben bu videoyu kapatmak istiyorum. Şimdi ben bu Charlie şeyinde hatta bakın şu Charlie şeyinde şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Yırtıp atacağım. Kendinize iyi bakın. Açıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Onurum ve Lütfen yanımda olun ve lütfen videoyu beğensin. Hadi bakalım kendinizi belli edin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın hoşça kalın.